Ahmet emmi ne yapıyorsun ya?
İyiyim Tosunum, sen nasılsın?
Vallahi dilim gitti ya.
36.
Hani buranda nerede?
Bir de buran da olacak yukarıda.
Nasıl geçimini yapıyor? Öyle yapıyor.
Bulamadı ya o. Leyla benim montu çantayı şuraya koyuver hadi.
Gel gel Karabaş, unuttun mu ben lan şerefsiz.
Yaşına bilmem mi?
Ala! Ala! Ay!
Bizim İsmail'den akıllı var.
Ben bu işlere evet malcılığa bir süre ara verdim. 2005'te keçilerimi sattım. Ondan sonra mermere gittim. Baktım orada da zevk alamadım. Malcılık işi daha zevkli geldiği için ondan yapıyorum yani.
Abi geçtiğiniz köprüler çok tehlikeli.
Çok tehlikeli. Bu 15-20 gün sonra daha tehlikeli olur. Şu an suyun az olduğu zaman da gidiyoruz yani yaylaya.
İlkokulu bitirdim, hayatım hep dağda geçti. Ömrümü 57 yaşındayım, 57 yaşında 10 senesini şehirde yaşadım. Geçtik 15'ine 25-30'un arası şehirde yaşadım. Hiçbir zevk almadım. Aynı köyüme geri döndüm. Dedemden kalma, babama varma geçicilik mesleği vardı. Babamın aynı mesleğini elime aldım. 3 geçiyle başladım. Devam ettim. 3 geçi 15 ettim. 15 geçiyi 30 ettim. 30 geçiyi 60 ettim. 60 geçiyi 120 geçi yaptım. 120 geçiyi 300 geçi yaptım abi. Bu arada çocuklarım yetişti elime. 300 geçiyle üniversitede bir kul olunan bir kuruş para almadan çocuklarımı okuttum.